Ne haber lan? Kaçak.
Ne oldu, yine mi ihbar ettin beni?
Hayda. Oğlum ne alakası var ya? İyice paranoyak oldun ha. Bak dikkat et kendine.
Allah Allah. Neden acaba?
Allah Allah. Ben ne yapayım ya? Oğlum Cemre söyledi ya. Takip etmiş beni. Hayır arkama bakarak yürüyeyim de düşeyim. Bir tarafımı mı kırayım istiyorsun? Üzülüyorum ama ben.
Tamam anladık.
Hayırdır? Bir hal var. Değişik.
Çok düşündüm Suat.
Hı.
Ve bir karar aldım.
Hayır olsun. Ne kararı bu?
Ben bu şehirde kaldıkça bunlar benim peşimi bırakmayacaklar. Ben de gidip kendi hayatımı kurma kararı aldım.
Nasıl yani?
Yani gideceğim Suat. Kendime ait bir dünya kuracağım. Mutlu, huzurlu, sakin, yalan dolan olmayan bir hayat.
Emin misin? Yani kararlı mısın? Kesin mi? Net mi?
Evet kesin. Sen de benimle gelmek ister misin?
Ha? Ben mi?
Evet. Ya hatırlasana. Bizim en büyük hayalimiz buralardan çekip gitmekti. Tamam. Yurt dışı falan uçmayalım bu sefer ama güneye gidebiliriz.
Ne?
Oradaki otellerde çalışabiliriz, evet.
Öyle birdenbire diyorsun. Gidelim. Ha?
Evet. Zaten ailenle birlikte yaşamak istemeyen, kalmak istemeyen sen değil miydin oğlum? Şimdi benim de durumum aynı. Bence bunun için en doğru zaman.
Öyle mi diyorsun?
Ne oluyor Suat?
Gelmek istemiyor musun? Sende bir haller var. Ne oldu? Hayatında bir şeyler mi değişti? Bir kız. Bir kız falan mı var?
Kız? Yok yok. Bir şey değişmedi ya. Ne kız ne oğlum? Ha geldi.
Kim geldi?
Emre, sen gidiyor musun?
Bütün hikayeyi anlattım sana. Kalamam artık burada. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum da bana ne zaman söyleyecektin? Gittikten sonra mı? Ya da hiç söylemeyecek miydin?
Ya söyleyecektim tabii ki. Tabii ki söyleyecektim. Ama daha zaten ortada bir şey yok ki yani. Bilet falan bile almadım.
Ama gitmekte kararlısın.
Evet.
İlginç. Hani Suat'a sordun ya, seni buraya bağlayan birim var diye. Senin yok mu?
Nasıl yani?
Beni bırakıp gitmek bu kadar kolay mı senin için?
Hayır. Tabii ki değil. Saçmalama. <laughs> Tabii ki değil. Ama kalamam artık burada. Anlıyorsun değil mi?
Beni de götür o zaman.
Nasıl? Nasıl benimle gelir misin ki?
Bilmem. Öğrenmek için ilk sorman gerek.
Benimle gelir misin Asya?
Şapşal gelirim tabii.
İşte bak. İkimizin de ailesi yalan söyledi bize. En güvendiklerimiz tarafından aldatıldık. Ama biz birbirimize hiç yalan söylemeyelim, tamam mı Emre? Hiçbir şey saklamayalım.
Asla. Asla onlar gibi olmayacak. Söz.